Merhaba sevgili çocuklar. Ben Yunus Yücel, Türkçe öğretmeni. Beşinci sınıflarla ilgili dört farklı senaryo hazırladık. Bu hazırlanan senaryoların yazılarına uygun çözümler, cevaplar verdik. Bu yazıları siz yeni nesil türkçe nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Çözümlü zaten, hepsinin cevap anahtarı da var. Biz video anlatımıyla konuyu biraz daha pekiştirmek istiyoruz. Ayrıca beşinci sınıflarla ilgili böyle hazırlık çalışması, yazılı hazırlık fasiküllerimiz de var. Onların da videoları var. Onları da dinleyebilirsiniz. beşinci sınıflar böyle yeni maarif modeli olduğu için biraz size korkunç gelebilir, zor gelebilir değil aslında. Özellikle Türkçe dersinde genelde sizin aktif olduğunuz, işte oyun oynadığınız, yazı yazdığınız, konuştuğunuz bir çalışma. Maarif model bu açıdan çok verimli olduğunu düşünüyorum ben. Bu çalışmalar sizlerle paylaşılacaktır. Şimdi her senaryo için uygun sorular hazırlandı ve bu sorularla ilgili cevaplar ve çözümler yapıldı. Sadece kendi senaryonuza değil, diğer senaryoları da indirin, çözün veya dinleyin. Çünkü her senaryoda bütün metinler, bütün sorular değişik olarak hazırlandı. Sizin daha verim elde etmeniz için böyle bir çalışma yaptık. Ee, zor gibi görünebilir, aslında çok basit şeyler. Kitaptaki etkinliklere isim vermişiz. Şimdi birinci ve ikinci sorumuz bilmediğiniz kelimenin anlamını tahmin etme, metinden bulma veya örnek cümlede kullanma şeklinde olacaktır. Yüzey anlamını belirleyebilme, metin verilecek. Metinle ilgili sorulara cevap vereceksiniz. Ee, söz varlığınızı geliştirme yönelik çözümleme yapacaksınız. Bu da genelde anahtar kelimelerle ilgili bir şeydir. Yazım noktalama işaretleri işlediğiniz bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Veya herhangi bir konuda bir de yazı yazacaksınız. Ona geçeceğiz. Kankalar kitabı reklam olsun. Çok yakında tüm kitapçılarda olacak. Okuyun, çok keyif alacaksınız. Evet. İlk birinci senaryomuza hazırlanan bir metin var. Bu metinle ilgili kelimeler anlamlarını vermiş. Bu kelimenin ne olduğunu bize soruyor. Bakalım. Metni okuyacağız. Okulun avlusunda herkes neşe içinde oyun oynuyordu. Ancak Ali oyunu kaybedince mızıkçılık yapmaya başladı. Hmm, vay Ali vay. Bir anda öğretmen geldi ve onu sakinleştirmek için babacan bir tavırla konuştu. Ama Ali öyle kızmıştı ki adeta taş kesilmiş gibiydi. Kimseye cevap vermiyordu. Sonunda öğretmen onu biraz uzaklaştırmak için bahçenin diğer tarafına gönderdi. Böyle çocuklar her oyunda var biliyorsunuz değil mi? Böyle kaybedince sinirlenen, kızan, ağlayan. Siz onlardan olmayın. Değilsinizdir ya zaten. Zannetmiyorum öyle olduğunuzu. Evet. Bir yapının içinde ve çevresinde bulunan üstü açık alan.
Ne? Metinde geçiyor. Avlu, avlu, evet avlu, bahçe. Ben yazmayacağım çünkü yazdığım zaman zaman kaybı olmasın. Cevapları zaten var. Avlu. Oyunun kurallarına uymayıp bozulmak, oyunu bozmak. Ali ne yapmıştı? Mızıkçılık yapmıştı değil mi? Mızıkçılık kelimesi buradan geliyor işte. Şaşkınlıktan veya korkudan donup kalmak bir söz öbeği. Söz öbeği dedim, en az iki kelimeden oluşur çocuklar. Taş kesilmek. Ve sabit kalmak deriz ya. Taş kesilmek. Sevecen, hoşgörülü ve koruyucu tavırlı. Çok babacan bir insandı. Merhametliydi, sevgi doluydu. Biz öyle söyleriz. Birini veya bir şeyi bulunduğu yerden ayırmak, uzağa göndermek. Ne yapmıştı öğretmen Ali'yi? Uzaklaştırmıştı, kovmamıştı. Git bir hava al demişti, kendine gel demişti. Sakinleş demişti. Evet, bu, bu kelimeler. Aramak sözcüğü bir yerde bir şeyi bulmak için bakmak, araştırmak anlamına gelen cümle kullanılır demiş. Aslında bu Türk Dil Kurumu'nun içerisinde yani aramak sözcüğünün temel anlamıdır, gerçek anlamıdır. Neyi ararsınız? Kalemi kaybedersiniz, çantada ararsınız. İşte çantada kalemi bulamayınca her tarafı aradım dersiniz. Ve e, arabanın anahtarını babanız kaybetmiştir. İşte arabanın anahtarını bulamadım, e, dolapları bir arayın bakalım der. Arama bu işi. Yani bu bu anlama gelir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tamam. Aramak. Bir metin var oyunla ilgili. Bununla ilgili sorular var. Bunları cevaplandıracağız. Başlığımız oyun. Dünyanın neresine giderseniz gidin çocuklar oynamayı çok sever. Oyun her kültürde çocukların dili gibidir. Afrika'daki çocuklar ip atlar. Japonya'da origami oynarken sabır öğrenirler. Türkiye'de ise saklambaç ve seksek çok yaygın oyunlardır. Futbol ise dünyanın her ülkesinde oynanan evrensel bir oyundur. Evrensel. Oyunlar sadece eğlence değildir. Çocuklara paylaşmayı, sabretmeyi ve birlikte hareket etmeyi öğretir. Değil mi? Öyledir. Metnin konusu ne? E, oyunların dünyanın her yerinde oynandığı, oyunların işte her ülkede farklı oyunlar oynanması, e, evrensel oyunların da yer alması diyebilirsiniz. Oyunların çocukların çok sevmesi, oyunların dünyanın her yerinde oynanması, benzer cümleler. Bu tarz sorularda birden fazla ifade yazabilirsiniz. Bakın konu ne anlattığıyla ilgilidir. Konu mesaj vermek değil. İşte oyunlar çok faydalıdır, çocuklara paylaşma öğretir değil. Bu ana fikirdir. Konu ne? Oyunların dünyanın her yerinde oynandığı. Bu, bu kadar. Birkaç cümle yani kelime grubu yazabilirsiniz. Japon çocukları hangi oyunda sabır öğreniyor? Origami ile o, o sabır öğreniyor. Zaten metinde geçiyor dikkat ederseniz. Türkiye'de hangi oyunlar yaygın demiş. Seksek ve saklambaç yaygın. Metne göre cevaplandırıyoruz. Ben buraya farklı cevaplar yazmayacağım. Metne göre yazacağım.
Dördüncü soru. Yukarıdaki oyun metninden hareketle evrensellik kavramı ile ne anlatılmak istenmektedir? Bakın, ulusallık ve evrensellik kavramları vardır. Ulusal demek sadece ulusta veya o bölgede oynanan oyunlar veya ifadeler, kavramlar, durumlar. Evrensel ise dünyanın birçok yerinde e, uygulanan oyun olur, kural olur, kanun olur, durum olur, her şeyle ilgili olur. Oyunda bahsediyor, evrensel ise şundan bahsediyor. Dünyanın birçok yerinde e, futbol oyununun oynandığı söylenmektedir. Dünyanın birçok yerinde futbol oyunu oynanmaktadır. Bu şekilde bir cevap yazabilirsiniz. Şimdi yazım ve noktalama sorumuz var. Diyor ki aşağıdaki yay ayra içerisinde uygun noktalama işareti getiriniz. Kardeşim yarışmada birinci olunca sıra belirtmek için nokta kullanırız. Annem ona pizza, patates kızartması ve çorba hazırladı. Buraya virgül gelir. Niye? Eş görevli kelimelerdir. Eczacı Mehmet Bey kısaltmaları nokta gelir biliyorsunuz. Me- işte Mehmet Bey, Doktor Hüseyin Bey yine kısaltmaları nokta gelir. Bu şekilde. B bölümünde ise yazım yanlışı olan kelimenin altını çizeceğiz. Sadece o kelimenin doğrusunu yazacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Acele etmeyin. Demiş ki ben on yedi Eylül iki bin on üç tarihinde doğdum. Bakın Eylül ifadesi sadece Eylül yazılırsa tek başına küçük yazarız. Yani işte Eylül ayında e, kurak bir mevsim yaşadık dersek olur. Ama on yedi Eylül dersem E'yi büyük yazarım. on yedi Eylül iki bin on üç dersem zaten yine büyük yazarım. on yedi Eylül iki bin on üç pazartesi dersem pazartesi de büyük yazarım. Yani E harfi burada küçük olmaz, büyük olur. on yedi Eylül'ün E'si büyük olur. Eylül. Yanlış söylemiş olabilirim. Büyük yazılır bu. Çocuklar gölde balık tuttuktan sonra eve geldi. Bakın tek başına göl, nehir, vadi, dağ, ova küçük yazılır. Ama bu e, göl ifadesinin öncesinde işte Van Gölü'nde, Tuz Gölü'nde, Tuz Gölü'nde balık olmaz. Van Gölü'nde diye yazarsa buradaki Van Gölü ifadesinde gelen kesme işareti ayrı büyük yazılır. Ama burada göl sözcüğü hangi göl olduğu belli olmadığı için ben buraya sadece göl yazacağım o zaman. Başka bir şey yazmayacağım. Küçük yazacağım yani. Öğretmenimiz Kemal Bey, ünvanlar yani bey, hanım bunlar cümle içerisinde isimden önce veya sonra gelirse her iki durumda da büyük harfle yazılır. B harf büyük olmak zorundadır. B şeklinde yazılır. Evet, diğer cümle. Geçen sene İngiltere'ye gitmiştik. Ülke isimleri biliyorsunuz özel isimlerdir. Bunlar büyük harfle başlar. İngiltere'ye, İngiltere'ye ve gelen ekler İngiltere. Çekim eki gelirse zaten genelde çekim eki geliyor. İngiltere. Bunlar kesme işareti ayrılır. İki tane durum var burada. Hem büyük yazacaksınız hem kesme işareti kullanacaksınız. Arkadaşım aşağı mahallede Çiçek Sokak'ta oturuyor. Bak aşağı mahalle bir mahalle adı değil. Küçük yazarım. Bu doğru ama Çiçek Sokak değil için sokaktan hangi sokak, yani sokağın e, özel bir durumu olduğu için hangi mahalleye hangi isme ait olduğu belli olduğu için sokağın S'si büyük olmak zorundadır. Hatta gelen ek de sokakta kesme işaretiyle ayrılır.
Altıncı soru. Üç tane konu verdim ben size. Öğretmeniniz muhtemelen buna benzer bir tane konu verir. Der ki aşağıdaki verilen konudan bir öykü yazınız der. Bakın sizden öykü yazın derse bir. Yazım ve noktalama uyacaksınız. iki. Hikayeniz bittikten sonra başlık vermeyi unutmayacaksınız. üç. Hikayenizi uzun yazabildiğiniz kadar yazın. Yani sayfanın sonuna kadar yazın. Biz not verirken az yazan öğrenci çok not veremiyoruz. Yani çünkü o olayın anlatıldığı bölümler daha geniş olması lazım. Bir kedinin gözünden insanların dünyası. Bundan bahsedebiliriz. Yani direkt işte ben kediyim, benim adım budur da diyebilirsiniz. İşte e, havalar gittikçe soğumaya başlamıştı. Ben sokakta kalıyordum. Annem nereye gittiğini bilmiyordum annemin. Ben yalnız başıma büyüdüm. Çok da büyümemiştim. Yani henüz e, küçüktüm. Mahallede işte orada oturanlardan biri Ali isminde bir çocuk vardı. Çocuk beni çok severdi. Yanında arada bir bana yaş mama getirdi. Onu git, onu görünce çok mutlu olurdum. Fakat Veli biraz yaramazdı. Veli beni gördüğü zaman canımı acıtırdı. Belki o da sevmeyi istiyordu ama bana zarar veriyordu farkında olmadan. Bu kışı nasıl atlatacağımı düşünmeye başladım. Nerede nasıl yaşayacağımı bilmiyordum. Bana bir yuva gerekiyordu. Hava soğuyunca ben sıkıntı yaşayabilirdim. Uzatabilirsiniz. Zaman makinesi geleceğe yolculuk. İşte bir makine icat etmişlerdi. Ben ilk binenlerden birisiydim. on yıl sonrasına gitmek istedim. Çok değil. Git, gidince Fenerbahçe şampiyon oldu mu olmadı mı onu görmek istiyordum. Espri yapıyorum. Yani akılda kalsın diye. İstediğiniz konuda hikayenizi yazabilirsiniz. Serim, düğüm ve çözüm bölümü olsun. Üç paragrafınız olsun. Başlık koymayı unutmayacaksınız. Ve yazabildiğiniz kadar uzun yazacaksınız. Tamam. Öğretmenler bunları not verirken dikkat eder. İyi çalışmalar.